Niye benim odamı temizlemiyorsun?
Temizliyorum Burhan Bey.
Yağlı boya resmimin tozu alınmamış.
Aldım Burhan Bey. Bakınca korkuyorum gece belki rüyama girer diye fakat yine de aldım yani.
Ha. Ha. Yani adam oldun da kendi çapında şaka üretiyorsun öyle mi? Sabah kartlı giriş sistemini inceledim. On bir buçukta giriş yapmışsın. Sebep?
Dışarıda özel bir işim vardı da.
Ne gülüşüyorsunuz ya? Beyler, hanımlar, ne gülüşüyorsunuz? Benimle matrak mı geçiyorsunuz?
Yok, ne ilgisi var Burhan Bey?
Siz beni salak mı zannediyorsunuz? Bu beynin kıvrımlarının oluşması için kaç sene geçti biliyor musunuz? Zıng! otuz yedi sene. Bu köylü, bu cahil, üç tane hücresi çalışan zavallı beyninde bir olup bana gülüyorsunuz, size çok kırıldım ama.
Ya size gülmüyoruz Burhan Bey, ne alakası var?
Kes sesini! Haddini bil! Ben senin müdürünüm burada! Terbiyesiz! Cevap verme bana! Ağzını burnunu dağıtırım senin ha! Gel gel gel.
Tanrı verdi, dur! Burhan Bey, bu sabah Tanrı verdiği ben özel bir işim için bir yere gönderdim. Oldu mu?
Özel bir iş mi? Neymiş bu özel iş?
Kanlıca'dan şekerli yoğurt almaya.
Şekerli yoğurt mu? Çok mu acildi acaba? He? Şekerli yoğurtsuzluktan ölüyor muydunuz?
Evet, isterseniz Saadettin Bey'e beni şikayet edebilirsiniz. Ama Tanrıverdi'nin bir suçu yok.
Bu iş burada bitmedi delikanlı. Devam edecek. Bu daha bir başlangıç. Devam edecek. Gireceksin. Alışkanlık olmuş gidiyorum. Siz hiçbir şey demiyorsunuz ama çok bozuluyorum ya. Of! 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 Of!
Evet. Yapılacak işler listesi. Çaycıya bezdirici fırça. Checking out, okay. Sabahtan humus için nohut ıslat. Checking out, okay. Sacit Kral'la kira işini hallet.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.